Zili bile oynatmadı.
Oo.
Anlamadım ki o nasıl iş ya. Şu gelen balığa bak. Zilin oynayışına bak. Hiç yani hak ediyorum bir yere. Bir şöyle zangır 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 oynatması lazım ki. Öyle mi? Evet. Bugün şahanesin.
Küçükler bundan aksiyon yaşattı.
Aynen öyle. Çok güzel. Hiç kaçırmadan çek. Geldin mi?
Yok.
Oo, çok güzel. Çok güzel. Haydi. Gel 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 gel. Hiç kaçırmadan çabuk. Of. Of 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 of. Tamam dur dur, sakin sakin. Evet. Çok güzel. Dur şöyle dur. Çok güzel.
Nihayet.
En sonunda minnak trofe yakaladı babam en sonunda.
İğneyi nasıl
Minnak trofe. Sabahleyin diyordu bir trofe yakalayacağım, bir trofe yakalayacağım.
ağzına kanıtmış.
Evet arkadaşlar. Babama balık geldi. O tarafa geçemiyorum çünkü bataklık. En iyisi buradan çekmek. Babam çekiyor bakalım.
Beni mi çekiyorsun yoksa? Beni çekersen iş kötü. Vallahi kötü. Oraya mı gelmiş oraya kadar? Evet. Çok güzel. Babam beni de çekmiş bu sayede. <laughs> Evet arkadaşlar. Balık orada. Kuzu gibi yatıyor. Baba! Balığı göster. Of, ne zıplıyor ama. Evet arkadaşlar. Babam da siftahını yaptı. Bu balıkları akşamleyin geri salacağız arkadaşlar.
Benimkine gitmiyor. Bir ağırlaşıyor. Ondan sonra yenileşiyor. Ağır.
İşte balık sana doğru geliyor.
Ay gözünü seveyim. Şuna bak. Salına salına geliyor şuna bak.
Evet. Babam da siftahını yaptı.
Güzel mi?
Siftahını yaptın.
Siftahımı yaptım.
Evet, rastgele.
Sağ ol.
Aynalı. Bir aynalı da babam yapıştırdı.
Bir aynalı ben, bir aynalı babam yapıştırdı. Bugün şansımız hep aynalıdan yana. Aynalı, çilli bom bom. Evet.
Kendime
Babam balığı gösteriyor. Evet. Evet ustam.
tuttum ama limit altı olduğu için geri bırakıyorum.
Küçükleri salıyoruz, büyükleri alıyoruz. Evet arkadaşlar. Küçük yoksa büyük de yok demektir. Oo, çok güzel. Haydi. <laughs> Arkadan destekle. Evet. İlla desteklemek lazımmış. Öyle mi ustam?
Evet. Herkese rast gelsin.
Tamam. Bugün şansın yerinde. Maşallahın var. Rastgele.
Sağ ol. Sana da.
Biz bir tane iyi kaçırdım ama pembe gitsin. O balık iyiye benziyordu.
Hamura gel.
İnşallah gelir. Efendim?
Hamura gel.
Evet. Belli olmuyor. Mısır, hamur. Poz ver bakayım balıkla. Evet. Çok güzel yakışıyorsunuz birbirinize. <laughs> Haydi. Hı?
Yedi.
Balık geziyor.
Evet.
Geze geze geliyor. Bak şu deliliğe bak.
Bak bak bak. Aksiyona bak. Aksiyona bak. Burası sevdiğim aksiyon. Bu da aynalı.
Yine aynalı.
Dur.
Evet arkadaşlar. Üçüncü aynalımızı tutmuş bulunuyoruz. Birini alıkoyduk, ikisini, ikincisini salıyoruz. Öyle mi Zalim?
Salına salına geliyor.
Salına salına geliyor. Benden mi yeter? Öyle bir şarkı vardı. Evet arkadaşlar, bilmem kaçıncı balığı babamın ve geri salıyor. Evet, büyü de gel ha. Hop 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 hop. Hop, gitti bile. Barajın üstünden dumanlar yükseliyordu. Ve babam oltasını atmaya çalışıyordu. Atabilecek miydi bu soğukta acaba? Elleri de üşümüştü oysaki. Ve mükemmel bir atış. Bu adam hep güzel atıyor arkadaş. Bir ben beceremedim bu kasnağı. Balıklar kış günü uyuşuk ya, çekemiyor. Yaz günü gibi olmaz. Öyle mi?
Bakalım. Ben de böyle aldatmıyorum. Küçük mü? Bak şimdi şey yapmaya başladı. Ağırlığını verdi. Evet. Ağırlığını verdi. Şimdi bak. Bak suyuna bak lan.
<laughs>
Şuna bak.
Dedim ya kış günü öyle oluyor diye.
İlk defa
Hop.
gözüme gitti. Allah'ım gözüme gitti. Benim için sal diyen arkadaşlar için salıyorum.
Evet. Babam unutmamış. Bak ben unuttuydum vallahi. Yorumları okuyor babam. Benim için sal diyen bütün arkadaşlara gelsin arkadaşlar. İsimleri unutabiliyoruz. Sazan avcısı ailesi için diyelim en iyisi.
Evet.
Evet, salıyoruz. Haydi herkese rastgele.